Merhabalar. Sizlere bugün sevgili Mustafa'nın kanalı için, Marmaris Wellness kanalı için Özgür Yaşam Atölyesi'nde bir çekim yapıyoruz. Özgür Yaşam Atölyesi'nin bugünkü en değerli konuğu Mehmet amcamız. Hoş geldiniz Mehmet amca.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Sizi gördüm, daha iyi oldum.
Memnun oldum.
Geleceğe dair içimde böyle bir ümit şey oldu.
Evet, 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 evet.
<laughs> Mehmet amca 38 yıldır koşan bir maratoncu.
Yok, evet, evet.
Hikayesini şimdi ondan dinleyelim. Nasıl başladın bu koşu, maraton hayatı Mehmet amca?
They don't come on often, but please, you know I can't stand it when you don't talk to me, when you don't talk to me. Yeah. There's something inside, yeah, there's something inside that brings me back to you, yeah.
1948 Ankara Kızılcahamam doğumluyum.
Hı hı.
Ankara'da ilk şeyden sonra, ilkokuldan sonra Ankara'ya gittik. 2 yıl çalıştıktan sonra 1961'de İstanbul'a gittim. İstanbul'da esas pasta mesleği olarak pastanelerde çalıştım.
Ben de tam <laughs> profesyonel olarak işiniz neydi diye soracaktım.
Ha, tamam.
Pastacılık.
Yok, pastacılık. Askere gidene kadar pastacılık yaptım. <clears throat> Burada tanıştığım arkadaşlar vardı.
Hı hı.
Bahattin Boğazi, maratoncu, müthiş bir insan.
Aha.
Halen şu anda yaş grubunda <clears throat> Türkiye'de bir numara. Onunla tanıştım ve ondan sonra biz İstanbul'a geldik.
Hı hı.
Onunla tanıştık pastanede. Daha sonra askere gittim. Askerden sonra
Askerde nasıl gitti maraton peki? Sizi geçen oldu mu?
yok, askerde şey yapıyorum. Askerden önce biraz Fatih Güreş Kulübü'nde bir sene kadar güreş yaptım. Ondan sonra askere gittim. Askerde çeşitli bu spor aktivitelerine katıldım orada. Güreş yaptık. Aynı zamanda suvariydim. Çok iyi ata binerim.
Ne güzel.
Evet, çok güzel ata binerim. Askerden sonra hayatımız işçiliği bıraktık. Kendim kuru yemişçi olarak bir dükkan açtım.
Hı hı.
İstanbul'da Şişli, Kurtuluş'a bağlı.
Hı hı.
Orada tabii şeyden sonra, iş hayatına başladıktan sonra biraz spora falan fazla ilgilenemedik. Neticede köyden geldik.
Ah, tabii.
Ondan sonra para kazanma davası, yatacak yer yok, kalkacak yer yok.
Para kazanma derdi, hayat gailesi. Tabii.
Bayağı sıkıntılara çektik.
Tabii.
Ondan sonra daha sonra mesleğime başladık, işte kuru yemişçiliğe başladım.
Hı hı.
Kuru yemişçilikte güzeldim, başarılı bir esnaftım aynı zamanda, başarılı bir esnaftım.
Harika, ne güzel. Çok güzel.
O cumartesi günleri şeylere göre bende kuyruklar olurdu. Yani kuru yemişi kendim kavururdum.
Ay ne güzel.
Onun için o zaman Güzel fabrikalar kuru yemiş o zaman yapamıyordu.
Hı hı.
Ben pastacılıktan geldiğim için kavurmanın ne olduğunu iyi biliyorum.
Evet. Ne güzel.
İyi bildikten sonra tabii müşteri de onu fevkalade tadını, lezzetini biliyor. Siz şimdi yediğiniz bir fıstık ya onun gibi.
Evet, evet, evet.
Evet.
Tam onu söyleyecektim.
Evet, evet.
Ben de demin fıstık yerken siz hiç bir tane bile almadınız ama.
Evet, o gerçekten değil mi? Evet, evet.
Doydunuz mu?
Evet.
<laughs>
Hayatımız böyle devam etti. İşte askere gittikten, askerden dönüştükten sonra mesleğimizi yaparken tabii bu arada da spora başladım. O bizim Bahattin arkadaşım var.
Peki şeyi sorayım ben size. Bu spor hayatında edindiğiniz başarılar neler?
Türkiye genelinde şu anda yaş grubunda 5. ilk beşteyim yani.
Harika.
Türkiye genelinde ilk beşteyim.
Ne kadar güzel. Tebrik ediyorum.
İkincilik, üçüncülüklerim var, kupalarım var.
Hı hı. Çok güzel.
Aşağı yukarı 100'e yakın madalyam var.
Harika.
Evet, 100'e yakın madalyam var.
Ne güzel.
Fakat spor bir hayat.
Değil mi? Hayat yaşam tarzı.
Durma koş diye benim bir de şeyim var.
Sloganınız mı var?
Evet, evet, durma koş.
Durma koş. Ne güzel.
Neticede en sonunda 1 Mart'ta Antalya'da bir müsabakamız vardı.
Hı hı.
Ona katıldım.
Nasıl geçti?
O da yaş grubunda dördüncü olduk. Yani maalesef daha yukarıya çıkamadık.
Aa, Marmaris'e madalyalarla gelen bir maratoncumuz var burada.
<laughs> Evet, evet.
Ne kadar güzel.
Evet, evet.
Peki Mehmet amca hiç sakatlığınız oldu mu?
Sakatlığım oldu geçen sene 6. ayda köyde 6 ay İstanbul'da, 6 ay şimdi köyde yaşıyorum ben. Artık emekli oldum.
Burada nerede? Hangi köy?
Ankara Kızılcahamam'ın bir köyü.
Ha, babam Güdüllüdür benim. Babam Ankaralı.
Güdülü mü? Aa, iyi bilirim Güdülü.
Evet.
Ha, iyi bilirim Güdülü. Orada böyle inerken, acele inerken sol ayağım ileri kaydı, sağ ayağımın ön tarafında bir travma yaşadım.
Ha, geçmiş olsun.
Ondan sonra daha sonra biraz durduk. Mustafa oğluma haber verdim. Durum böyle böyle dedim. Resim falan çektim. O biraz tedavi şekillerini anlattıktan sonra bir ağırlık kaldırdım. Ağırlık kaptırınca kasın birisi koptu.
Tüh.
Sağ olsun Mustafa ilgilendi. Özgür Hocam var, Mustafa'nın arkadaşı. Benim programlarımı yazan.
Hı hı. Ha, özel bir beslenmeniz, bir programınız var.
Tabii, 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 tabii.
Biraz da onlardan bahsedelim.
Programlı çalışıyoruz tabii.
Tamam. Biraz da ondan bahsedin o zaman Mehmet amca, öğrensin insanlar.
Programlı çalışıyoruz. Evet.
Mehmet Bey'in günü nasıl geçer? Neler yer, neler içer?
Değil mi? Evet. Benim en fazla sevdiğim kahvaltıdır. Kahvaltı çeşidini koyacaksınız.
Ne güzel.
Onunla bir saat, 1,5 saat kahvaltı yapacaksın.
1 saat, 1,5 saat.
Evet, evet, evet.
Kuru yemişler falan kavrulmuş.
O işte ceviz falan da işlerinde mutlaka var.
Daha sonra işte proteinle ilgili karbonhidrat fazla almıyorum.
Hı hı.
Onun için zaten her şeyde var karbonhidrat.
Kesinlikle.
Onun için hiç onlara şey yapmıyorum.
Kaç tane yumurta yersiniz günde?
Günde 2 tane yiyorum.
Kahvaltıda.
Evet, mutlaka 2 tane yumurta yiyorum.
Hı hı.
Yumurta 2 tane yiyorum.
Kaç öğün beslenirsiniz?
Efendim 3 öğün.
Kaç? 3 öğün.
3 öğün besleniyorum.
Hı hı.
Sabahleyin işte 8 gibi, 9 gibi, bir de öğlen, bir de akşamları çok hafif yiyorum böyle kuru yemiş 3 öğün.
Hangi saatler arasında koşuyorsunuz?
Koşu haftada 3 gün yapıyorum şu anda.
Hı hı.
Haftada 3 gün yapıyorum. Programa göre o günkü Özgür Hocam'ın yazmış olduğu programla o gün örnek veriyorum.
Hı hı.
Mesela 10 kilo, bugün koştum 11 kilometre. Bu 11 kilometrenin 5 kilometresi 9, 5 kilometresi de 10 hızla koştum.
Hmm.
Ve bugün güzel de bir koşu oldu sabahleyin.
Ne güzel.
Koşmaya başladığım zaman
Ne hissediyorsunuz koşarken?
koşarken öyle rahatlık hissediyorum ki çok çok büyük bir nimet koşmak. Evet, çok büyük bir nimet koşmak.
Değil mi?
Bir de koşarken Özgür Hocam ne oluyorsa şeyleri kısa tutuyor, mesafeleri. Örneğin 10 kilometre, 12 kilometre, en fazla 18 kilometre yazıyor.
Sana kalsa kaç kilometre koşacaksın?
Az geliyor 18 kilometre.
Sen sana kalsa kaç kilometre koşacaksın?
<laughs> Daha önceleri haftada ayda 2 defa mutlaka 25 yapıyordum. Ama sakatlığımdan dolayı Özgür Hocam buna müsaade etmiyor 25 kilometre. İşte en son <clears throat> Antalya maratonundan önce 18 kilometre yaptım. Ondan habersiz de 20 kilometre yaptım. Özgür Hocam'ın haberisi yoktu. <laughs> Dedim Özgür
Yaramaz Mehmet amca.
Hocam dedim bugün 20 kilometre yaptım dedim. İyi yapmışım falan filan dedi ama pek de memnun olmadı yani. Çünkü sakatlığımdan dolayı her şeyi soruyor.
Tabii ki. Şimdi ilk önümüzdeki yarış ne zaman?
Önümüzdeki yarış şey de var, Tuzla var, bir de İstanbul Yarım Maratonu var.
Hı hı.
İstanbul Yarım Maratonu hazırlanıyoruz ama herhalde bu Koronavirüs davasından dolayı erteleyecekler gibi geliyor bana.
Koronavirüs sizden korksun Mehmet amca. <laughs>
Ben öyle düşünüyorum.
Kesinlikle öyle.
<clears throat> Nisan'ın 5'inde İstanbul Yarım Maratonu var.
Aha.
Bir de Ankara'da Nisan'ın 22'sinde bir yarım maraton daha var. Şimdi bunları ben koşmak istiyorum.
Tabii ki.
Koşmak istiyorum. İnşallah ertelemezlerse mutlaka koşacağım.
İnşallah. Tabii ki. Ben sizin kararlılığınızdan ve başarınızdan eminim. İçime böyle şey yaptınız bugün. Koşmanın o özgürlük hissini aldım gözlerinizden. Bana da çok iyi geldi.
Doğrudur, doğrudur. Dediğim gibi koşarken ilk yarım saatte bir böyle bıkkınlık gibi geliyor falan filan. Ondan sonra açılıyorsunuz böyle, Daha fazla gitmek, daha fazla gitmek istiyorsunuz.
Hmm. Ne güzel.
Spor hayatı böyle. Emekli olduktan sonra 2003'te bıraktım. Mustafa ile beraber çalıştık kuru yemişçilikte bu yetiştikten sonra.
Hı hı.
Bunlar dediler 2003'te dediler ki biz dükkanı yapmayacağız. Dedim oğlum siz, ben sabahleyin açayım, siz kapatın. Yok yapmayacağız dediler. Peki yapmayacağız ama dükkanı bıraktık. 2003'te emekli oldum. Ondan sonra spor olmamış olsaydı o anda ben şeyi düşündüm. Örneğin emekli olan insan hiçbir şey yapmaz, berbat böyle miskin bir insan gibi hissetmeye başladım.
Değil mi?
Allah'tan bu spor var diye o beni motive etti.
Değil mi? Ne kadar önemli insanın bir şey.
Şu anda 73 yaşındayım.
Çok güzel. Harikasınız ama.
73 yaşındayım ama halen de herhalde Mustafa'yla yarışırım.
Çok enerjik. Yarışıyorsunuz. <laughs> Çok tebrik ediyorum Mehmet amca.
<laughs> Ben de teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık. Sizi burada ağırlamak benim için bir şeref. Sizin söylemek istediğiniz, eklemek istediğiniz başka bir şey var mı Mehmet amca? Mesela gençlere öneriler olabilir. Ne yapsınlar hayatlarına sporu dahil etmek için?
Şimdi bir defa başta mutlaka bir spor dalıyla ilgilensinler.
Değil mi?
Mutlaka hangi sporu seviyorlarsa mutlaka onlarla ilgilensinler. Tekrar bir şey sormak isterseniz mutlaka spor, spor, spor diyorum.
Tamam. Mehmet amcayı duydunuz. Spor, spor, spor.
Aynı zamanda Mustafa'nın kızı var. O da sporcu. Kocaeli Üniversitesi'nde Spor Akademisi'nde okuyor. Herhalde bu sene bitirecek.
Ne güzel. Harika. Ailecek sporcusunuz.
Mustafa, <laughs> evet, evet. Ailesi.
Ben de Kocaeliliyim. Babam da Ankaralı.
Kocaeli. Öyle mi?
Hı.
Güdüllü diyorsun. Güdül yakın bize, Kızılcahamam'a yakın.
Güldür. Aha.
Her sene ben oradan giderim. Şeye gidiyorum nereye? İçmeler var, Ayaş.
Evet.
Güdül'den doğru geçiyor yol.
Biliyoruz.
Her gün bir iki defa, iki sefer mutlaka giderim oraya.
Hmm. Koşarak.
Yok, arabayla.
Ha. <laughs>
<laughs> Evet, mesela.
Ay Mehmet amca ağzınıza sağlık. Gerçekten çok memnun oldum tanıştığıma.
Çok çok teşekkür ederim. Memnun oldum. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim.
It's easy to set a young heart on the run, to see it crashing out the sky, falling one by one. Walking alone on the coldest night. There's nothing I could ever say to change your mind. I gotta live without your love, we've said goodbye. There's nothing I could ever say to change your